Herkese merhaba, ben Türkü. Kız Başına'nın sunduğu Konuşsak Mı programına hoş geldin. Bu programda birbirinden muhteşem konuklarla toplumsal ayıpları, normları, tabuları konuşup onları yıkmaya çalışacağız. Üstelik bu sefer söz sende olacak. Nasıl mı? Sevdiğine çok emin olduğumuz iki tane konukla iki bölüm çektik. Şimdi o bölümleri izle ve açıklama kutusundaki linkten bize fikirlerini ilet. Konsept nasıl olsun, hangi konuklar olsun, onlara neler soralım, hepsi senin elinde. Bize istediğin her şeyi iletebilirsin. Üstelik istersen ekibimize bu proje için dahil olabilirsin. Çünkü hep söylediğimiz gibi biz beraber güçlüyüz. Şimdi söz sende, form açıklama kutusunda, gözlerinde bölümde olsun. İyi seyirler. Ve konuğum Seda Erciyes.
Artan sevim.
Ne kadar sürdü? Herkese merhaba. Konuşsak Mı programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Programa başlamadan önce bize bu güzel atmosferi açan Yeniköy Kitapçısı'na çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel konumu çağırmadan önce bu aralar dünyada toplumsal cinsiyet eşitliğine veya eşitsizliğine dair neler olmuş? Hemen 2 dakikada bir göz atalım. Sonra da programa geçelim. Avrupa Birliği iş yerlerindeki ücretlerin şeffaflaştırılmasına ve kadın ve erkek arasındaki ücret farkının azalmasına yönelik çalışmalar yapıyor ve yeni anlaşmalar imzalıyormuş. Ayrımcılığı önlemek için artık işverenler uyguladıkları bu farkı gidermek için uyguladıkları kriterleri ve yaptıkları çalışmaları şeffaf bir şekilde bildirmek zorunda olacak. Bu da umarım ki şu anda bütün dünyanın sorunu olan kadın ve erkek arasındaki ücret eşitsizliğini gidermek için büyük bir adım olacak. Afganistan'da Taliban yönetimi ele geçirdikten sonra eve hapsedilen kadınların yanı sıra kız çocuklarının da eğitim alması yasaklandı. Liseler ve ortaokulları kız çocukları için tamamen kapatılmış durumda orada şu an. Eğitim hayatı sona eren binlerce kız çocuğu bunu sonlandırmak istemedikleri için aslında gizlice kurslarda eğitim almaya devam etmeye çalışıyorlar canları pahasına. Ayrıca kadın ve erkek öğrencilerin keskin bir şekilde ayrıldığı ve kadınlara sadece kadın öğretmenlerin eğitim verebildiği üniversiteler de kapatıldı yine kadınlar için. Eğitim hakları elinden alınan kadınlar yaşamaya dair umutlarının tükendiğini söylerken özgür ve eşit bir yaşam istediklerini de belirtiyorlar her seferinde. Ve konuğum Seda Erciyes. <laughs> Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Seve seve, zevkle.
Ben sesi iyi olan insanların yanında çok heyecanlanıyorum. <laughs> Çok böyle bir şey oluyorum. Keşke benim de öyle olsa gibi. Ama seninle olduğum için de çok mutluyum bugün. Bizim için çok değerli bir sanatçısın. O yüzden böyle birazcık sohbet edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Biraz senden bahsedeceğiz. Birazcık işte herkesin sorunları <laughs> olan bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Valla biz birazcık böyle baktık şu aralar nelerle uğraşıyorsun diye. Galiba bir albüm çıkarma yolculuğundaymışsın.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Şu sıralar biraz inzivadayım. Albümle uğraşıyorum. İlk uzun albümüm. Yani The Albüm, debüt albüm. O yüzden çok heyecanlıyım. Yorucu tabii ki. Böyle hızlı üretilen bir dönemde albüme girişmek hem yorucu hem can sıkıcı ama meyvelerini alacağımı düşünüyorum. Şu an Arsan'la çalışıyoruz. Arsan Salarifar diye prodüktörümle.
Hı hı.
Ve böyle günlerimiz bununla geçiyor yani. Sadece bunu düşünüyorum falan.
Bununla uğraş.
Arsancım bak, Sevim Burak burada, Yanık Saraylar. Bu hafta full, işte bu ay diyeyim hatta, Sevim Burak okuduk. Çünkü onun da biraz hikayesini bilirseniz asi şey yapılan, etiketlenen yazarlardan biri. Sırf yeni bir şeyler denediği ve cesur olduğu için. O da beni çok etkilemişti. Bu albümde böyle bu albüm sürecinde bir sürü asi lanse edilen, toplum tarafından böyle beğenilmeyen ya da işte hor görülen kadın yazarlarla çok haşır neşir oldum. Bunu bugün burada görmek çok mutlu etti.
Tesadüf bu arada yani.
Evet, bir geldim. Aa, Sevim Burak! <laughs>
<laughs> Bayağı yani koymuştuk biz. Güzel oldu. Demek ki var bir anlamı.
Evet.
Albüme de şans getirecek.
Var var. Ya bir tane şarkıda, neyse bunları zaten konuşuyor oluruz da, Sevim Burak'ın bir yazısından görsel buldu Arsan. Bana gösterdi. Beraber söz yazdık falan. O derece, o derece etkiledi bizi.
Çok iyi. Çok iyi. Keşke ben de yapabilsem <laughs> şeyleri ya.
Evet.
Of. Peki. O hazır öyle girmişken şarkı yazma sürecinden birazcık şey yapalım.
Hı hı.
Ya illa ki her şarkı, çünkü senin her şarkının hikayesi de çok farklı, çok etkileyici. Hepsinin belki şeyi farklıdır ama bir böyle bir totemin ya da hep yaptığın bir şey var mı şarkı yazarken?
Hı hı. O böyle mevsimsel ve zamansal değişiyor. Eskiden masa başına oturup yazmak bir yoldu. Şimdi daha böyle işte bir imgeden yola çıkmam var. Bazen anılarıma geri dönüyorum. Bazen gerçekten tamam benim kaygım bu, derdim bu. Bununla ilgili bir şey yazacağım oluyorum. Ama böyle devamlı yaptığım bir şey yok açıkçası.
Yok.
Açık olmaya çalışıyorum. Hemen bir ses kaydı zaten her zamanki gibi. Aklıma bir şey gelirse. Bu şekilde gidiyor.
Peki böyle Türkiye'deki haberleri falan görüp ilhamlandığın oluyor mu?
Evet, evet, tabii ki de.
Yani nefret dolu daha doğrusu, ilham demeyelim de onu.
Şöyle önce tabii ki de ağır bir öfke içimi kaplıyor. Ben şu sıralar şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Bu öfkeyle nasıl başa çıkacağım ve şarkılarıma nasıl yansıtacağım?
Evet.
Çünkü hani içinde bitiren bir şey bunu devamlı görüp nasıl yaratıcılığa dönüştürülebilir kafamı kurcalıyor.
Evet.
O yüzden de ilham olmaması imkansız.
Evet, doğru. Biz de öyle.
Tabii ki. <chuckles>
<chuckles> Peki yani şimdi hem müzik endüstrisinde hem de bizim bu toplumsal cinsiyet eşitliğini düşününce oldukça cesursun. Yani olması gerektiği gibi diyemem. Aslında herkesin böyle olması gerekiyor da başkaları susunca sen cesur kalıyorsun onların yanında.
Hı hı. Evet, aynen. O bir sıkıntı.
Ve işte cinsellik, bedensel özerklik gibi bir sürü böyle konuya değiniyorsun. Hani diğer sanatçılardan farklı olarak. Sırf bu nedenle böyle seninle çalışmak istemeyen ya da ya Seda bırak da hani atıyorum aşktan bahsedelim falan diyen oldu mu hiç?
Hı hı. Tabii ki oldu. Vanilya olmamızı istiyorlar ve yani dediğin gibi aslında çok minimum bir, ben kendimi aktivist bile diyemem yani o kadar deneyimli ya da buna kendini adamış bir insan değilim.
<chuckles>
Sadece olması gerekenleri söyleyince evet öyle kalıyorsun ki bir sürü örnek var böyle yani.
Öyle kalıyorsun.
Ve aslında çok da hani cesur olmayan bir yerden yaptığımı düşünüyorum. Buna rağmen artık o kadar düşmüş ki çıta.
Evet.
En ufak bir sesini çıkaran insan da hemen böyle ay acaba çalışmasak mı oluyor. Bir tane marka demiş ki işte sahnede orta parmak falan çıkarıyor işte <chuckles> asi gözüküyor bizim markamıza uygun değil falan.
Asilik abi, asilik ya.
<chuckles> Aynen. Dedim seve seve çalışmayız.
<chuckles> Yani gerçekten arkadaşlar.
<chuckles> Zaten yerim yokmuş burada diye.
Evet, inanılmaz. Ben çok sinirlenirdim öyle şeylere. Bana söyle sonra markayı, neyse ben onu satın almayayım. Eğer öyle kullanılacak bir şeyse.
<chuckles> Tamam. Sonra söylerim.
<chuckles> Peki ben senin şeydeki konserine gelmiştim. Beats by Göz'deki. Çok güzeldi.
Çok güzel bir akşamdı.
İnanılmaz bir, evet. Oranın atmosferini bir daha deneyimleyebileceğimi düşünmüyorum. Böyle çok güçlendirici bir şeydi.
Çok.
Ve o konserde de böyle hani kendini kaybettiğin ve oradan uzaklaştığın belli oluyor. İlk konserini hatırlıyor musun? Nasıldı?
Ah, hatırlıyorum ya hiç çünkü benim için sahne almak hep böyle bir mücadele şeklinde olduğu için her biri benim için çok önemli. Üç kişiye çaldığımda da çok önemliydi. İlki de liseler arası müzik yarışmasıydı. Aynen.
Onlar devam ediyor mu ya?
Ediyor sanırım. Çok kötü batırdım. Berbat bir performanstı. Bir ara hatta mikrofonum bozuldu. Belki de kısmışlardır. <laughs> Ama ben gittim böyle arkadan back vokalin mikrofonunu aldım, devam ettim bilmem ne.
Ne söyledin? Hangi şarkı?
Jefferson Airplane, Somebody to Love.
Hmm.
Tabii ki her lisenin bildiği o şarkı.
<laughs>
İlk konserim o diyebilirim ya. Ondan sonra bir sürü böyle 17 yaşımdan beri sahnedeyim.
Çok iyi.
Bir sürü grubum oldu. İnsanla tanıştım, çalıştım.
İnanılmaz. Evet, onu da şey yapmıştık. Bir tane funk grubun olduğuna dair üniversitede okurken.
Evet.
Çok iyi.
Adım da Sister Seda'ydı.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Ama ben koymadım yani. Siyahi Amerikan arkadaşlarım koydu. Ona göre. <laughs>
Peki grup olmak mı yoksa solo daha mı iyi?
Aa, grup ya. Ben ensemble'cıyım.
Hmm.
Ya tabii ki şu an kendi projemi yürütüyorum. Seda Erciyes ön isim benim ama her zaman grup benim için çok daha rahat ve çok daha keyiflidir.
Yani,
Böyle hiç beklemeyeceğin bir R&B parçasına bile bir solo sıkıştırıyorum yani.
evet.
Böyle yeter ki müzisyenleri dinleyeyim sahnede.
Doğru. Doğru.
Biraz daha solo dinleyeyim.
Doğru. Ama yani grubun da tabii zorlukları vardı da ben de muhtemelen grup tercih ederdim.
Öyle.
Daha yani güçlü hissettirir bence tek başına olmaktansa.
Evet. Ya çünkü böyle tek başıma şeyle de çıktım, altyapıyla da çıktım.
Yani farklı karakterler.
Yani okey, zevkli, o da olabilir ama böyle bir onlara bulaşmak, <laughs> onların reaksiyonunu almak çok daha heyecanlı.
Bu da olsun. Evet. Bence de. Onlarla dans etmek, zıplamak falan. Kesinlikle. Bence de. Peki sana uğur getiren bir şeyin var mı? Totemin böyle? Konser ya da başka ritüellerde.
Aslında yok ya, totem yok ama mesela konser öncesi dramayı çok severim.
Hı?
İnsanı böyle bir diri tutar şey yani. Çünkü her şey yolunda gitse üf falan hani sıkıcı. Ama öncesinde böyle bir ay işte eteğim koptu.
Duyguları dibine kadar.
Ondan sonra Seda işte bilgisayarın üstüne su döküldü. Bir dakika, öyle bir şey olmasın.
Bilerek şöyle şey yapıyormuş.
<laughs> Öyle bir şey olmasın da böyle dramalar işte böyle bir şey tutuyor, diri tutuyor.
<laughs> E, o kadar da değil. Hmm. Ay ben çok stres olurum böyle durumda.
Hani heyecan, adrenalin.
<clears throat> Az önce bile kameraya bir şey olacak diye <laughs> yüreğime indi ama. Doğru, sahnede o şeyle, şehvetle.
Evet, böyle bir her şeye rağmen yine sahnedeyiz hissi çok güzel. Ama laptopa su dökülmesin yok, şu an çekemem öyle bir şey.
İptal, iptal, iptal.
İptal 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 ediyorum.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Peki, şimdi değişik aslında müzik türlerinin kombinasyonunu yapıyorsun sen bir yerde. Çok da Türk milletinin alıştığı bir şey değil bu yani.
Evet.
Yurt dışında daha çok örnekleri var da Türkiye'de çok yok. Böylesine pozitif dönüşler tahmin ediyor muydun baştan beri?
Yoksa bir korkun var mıydı?
Korku değil de bu kadar böyle hemen kabul edilmeyi beklemiyordum. Ama o herhalde senelerdir sahnede olmanın ve böyle çok fazla müzik dinlemenin ve icra etmenin meyvesi olarak ne istediğimi biliyordum.
Hmm.
Hani şey belliydi. Bunu da yapacağım.
Hmm.
Duruşum böyle olacak. Sözlerim böyle olacak diye. O belliydi ama böyle karşılığı olur mu? Ya da bu kadar olur mu?
Hmm.
Onu kestirememiştim. Zaten öyle bir beklentiyle de yapmamıştım en başında. Bir yandan da başka bir mesleğim vardı. Yazılım şirketindeydim. O yüzden de böyle kendimi şey hissediyordum.
Ben bunu bilmiyordum.
Güvende ve evet, özgür hissediyordum.
Hmm. Backup planın var gibi. Hmm.
Çünkü müzisyenler sadece müzikle para kazandığında başka dertleri olabiliyor. Şu an yaşadığım gibi.
Evet tabii.
Eskiden böyle bir survival, hayatta kalma modunda değildim ve o yüzden de çok özgür takılabiliyordum. İşte bir klibimi oyun yaptırdım.
<laughs> Evet.
<laughs> Ve takılıyordum mutlu mutlu yani. Şimdi işler tabii ki daha değişik. <laughs>
Ama olsun. O da seni diri tutuyordur.
Evet, aynen.
Güzeldir. Şimdi sana yalan söyler miyim kısmına geçiyoruz.
Oo.
Burada senden hayatına dair iki tane doğru, bir tane de yalan bir bilgi istiyorum.
Dur, bunu hazırlamıştım bakayım.
Ben bunun hangisinin yalan olduğunu bulmaya çalışacağım.
Tamam.
İyi bir yalancı mısındır bu arada?
Berbat.
<laughs> O zaman anlayacağım.
<laughs> Hemen kıkırdarım falan. Dur, bunu geçtim. Onu söyleme. Aa, en başından patladım ya. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Ya yok hani gerçek çok pot kırarım işte, yalanlarım belli olur.
Gerçekten.
Tamam, şununla başlayayım. Dünyaca ünlü bir grupla Almost Famous'ı izledin mi?
Hayır.
İzleyen var mı Almost Famous? Sen tabii ki. <laughs> Dünyaca ünlü bir grupla Almost Famous hayalimi yaşayıp turne otobüsünde gezdim.
Hmm.
Dünyaca ünlü bir soul müzisyeniyle İstanbul'da 20 yaşımda sahne aldım.
Evet. Keşke daha iyi araştırsaydım.
Diğeri de bir erkek prodüktör benle şarkı yapmak için beni stüdyosuna çağırıp bu bahaneyle benle birlikte olmaya çalıştı. Bir tane de keyifsiz olsun.
<laughs> Yani umarım üçüncü yalandır öncelikle ama kesin doğru. Şimdi dünya birazcık sorular sorup seni sıkıştırayım, ayrıntı soru.
Tamam. Hı hı hı.
Bu 20 yaşındaki konserin neredeydi?
Bilgi Üniversitesi. O sahnenin eskiden adı farklı mıydı ya? Bilgi Üniversitesi İstanbul Jazz Festivali.
Hı? Erkek prodüktör ünlü bir beyefendi mi?
Hayır.
Değil. Ne alakaysa bir <laughs> sorası mı geldi? Hiçbir işe yaramayacak. İlki neydi? Almost Famous hayalini gerçekleştirip turne otobüsle gezdin.
Gezdim. Hı hı.
Nereleri gezdin?
Amsterdam.
<laughs> Amsterdam.
Oradan Belçika.
Hı.
Oradan da başka yerler işte.
<laughs> Ne kadar sürdü bu turne?
Ben 3 günlük ayağındaydım.
Hmm. 3 günde buraları gezdin.
Evet.
<laughs> Yani
İn, konser, in.
öl arada.
Öl. Otel odası. White sheets, so fresh, so clean.
<laughs> Bu yalan bence.
<laughs>
İlk.
Sen Seda Erciyes. <laughs> Böyle bir yalan, bunu yaşamaz mı zannediyorsun?
Ne sanıyorsun?
<laughs>
Umarım yaşamışsındır bu arada. Hangisi yalan? Üçüncü mü yalandı?
Üçüncü yalan.
Gerçekten mi? İyi. Bu arada sevindim.
Çünkü ben de böyle de bir şey getireyim dedim masaya.
<laughs> Üzülmedim de buna. Evet.
Çalıştığım bütün erkek prodüktörler çok saygılı. Ally, yanımızda terbiyeli, akıllı, temiz insanlardı.
Diğeri senin yanına yaklaşmaya korkuyordur bu arada.
Evet, yazamaz bile yani.
Korksun.
Aynen. Ve çok tatlı insanlardı. Onu da böyle bir anmak istedim.
Turne ha? Nasıl ya? Amsterdamlar falan.
Ay güzeldi. <laughs>
Aa, çok iyi.
Uçağını kaçır hadi ya. <laughs>
<laughs> Ya, ya. Peki. We Are Here diye bir playlistin var. Diğer kadın queer sanatçıları desteklemek için. Bunun dışında böyle yapmak istediğin ileride aklında olan projeler, hayallerin var mı? Kesin vardır.
Evet, şu an ben Vice Slang'le çalışıyorum. Onlarla böyle bayağı bu konu üzerine düşündük. Neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Ama albümü önceliklendirdiğim için onu biraz erteledim.
Tabii.
En başta zaten böyle yıllardır benim bir hayalim var. Türkiye'de neden işte Colors gibi, BBC Radio One gibi bir müzik programı. Yani var bir sürü tabii ki de çok güzel programlar var ama şey hani görselin de güçlü olduğu ya da işte böyle hani Türkiye'de bir müzisyenin biliyor musunuz ben buna katıldım diye heyecanlandığı ve herkese böyle kapısını açan, belki kitapçı akustik vardı yine Levent Sevin'in yaptığı ya da işte akustik de hoş güzel.
Evet. Yok. Ha. Hmm.
Ya var şimdi sayamadım ama böyle hani şey müzisyenlerin heyecanlandığı bir program olsun çok istiyordum.
Evet.
Konseptli böyle.
Çok güzel fikir.
Onu We Are Here projesi yapacaktık. Ve işte No Name, orta ölçekli, büyük bir kadın sanatçı gibi ve sadece kadınlarla değil daha sonra işte queer ve diğer erkek müzisyenler herkese kapısı açılacaktı.
Hı hı. Çok güzel.
Ama öncelik işte kadınlara ve eşit fırsat verilmeyen kadınlara, yani label'ı olmayan, takipçisi olmayan kadınlaraydı.
Albüm. Evet.
Onu biz şimdi biraz erteledik ve Konserlerde yer vermeye çalışıyorum. Konserlerimde mutlaka bir kadın müzisyene yer veriyorum.
Çok iyi.
Ben daha olanaklı olduğum için değil, daha büyük olduğum için değil, sadece beraber büyüyelim diye.
Evet.
Çünkü bana bu sahne verildiyse paylaşmak istiyorum. Çünkü benimle kimse paylaşmadı. Bana kimse sahnesini açmadı yani. O yüzden ben de aynısını sürdürmek istemiyorum.
Çok güzel.
Ben de yer vermek istiyorum.
Biz ülkece zaten hali hazırda destekleneni desteklemeyi daha çok seviyoruz. Yani böyle aynen hali hazırda sevilen, sayılan, işte belli bir şeyi olan insanlara pohpohlayıp diğerlerinin yüzüne bakmıyoruz yani.
Evet. O zaten daha kolay olan. Evet.
İğrenciz. <laughs> Sinirlendim bir anda. Peki başta da dedim yani şarkıların hepsinin ayrı bir anlamı var ve hepsi böyle bir noktaya değiniyor yani bir şeye. Burada hani senin bu benim için diğerlerinden ayrı dediğin bir şarkı var mı?
Hmm. Kesinlikle Belly Dancer. Bir kere
Çok güzel.
ilk böyle gerçekten içimi açtığım, samimi olduğum, yani diğerlerinde de samimiydim ama dertlerimle alakalı samimi olduğum parça. Yurt dışından çok çıkması çok özel.
Hı.
Hmm,
Bir de böyle insanı dinlerken bir değişik bir hissiyata büründürüyor. İlk dinlediğimde de öyleydi. Hala mesela dün metroda dinledim böyle şeyken.
hı hı.
Aynı şey yani böyle. Etrafımda mesela insanlar akıyor metro şeyinde ama farklı bir evrene götürdü yani beni yine. Çok güzel.
Ben de arada öyle hissediyorum. Bir de bana böyle şey hissettiriyor, biricik hissettiriyor.
Evet.
Yani diğer parçaları yine bir yere konumlandırabilirsin. Janrı olarak, tip olarak bir şeye benzetebilirsin.
Hı hı.
Ama Belly Dancer hiçbir şeye benzemiyor ve beni o çok mutlu ediyor.
Bence de. Bence de öyle. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs> Daha böyle çok güzel şarkılar gelecek.
Onun da prodüktörü Arsan'dır. Aynen.
Hadi bakalım.
Salary Far. Evet.
O zaman güzel. Heyecanlı. Ne zaman çıkacak albüm belli mi peki?
Hiçbir şey söylemeyeyim. Kayıtlara geçmesin.
Yakında.
<laughs> Yakında <laughs> duyarsınız gibi.
<laughs>
Yani ilk single'ı yakın bir zamanda yollamayı planlıyorum. Sonra da çok gecikmeden yaza doğru, yazın başına doğru albümü çıkarabiliriz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. İnşallah.
İnşallah.
Bakalım. Peki söz yazarlığını yaptığın bir şarkıyı bir sanatçıya vereceksin okuması için kim olmasını isterdin?
Hı hı.
Uç. Bütün dünya karşında.
Tamam. Herkes olabilir. Türk, yabancı.
Herkes olabilir. Ölü bile olabilir.
Ay, her yerde benim hazır cevabım vardır bir tane. Bette Davis. Miles Davis'in karısı diye geçer. Çok saçma ama o bir diva yani. Bette Davis. Miles aslında Bette Davis'in kocası. <laughs>
Aşıda da vardı ya, neydi o adamın adı? Şeyin, onun karısı diyorlar tabii.
Evet.
Betty Davis çok okusun isterdim.
O mu?
Bizden de Ajda çok okusun isterdim.
Hmm.
Çünkü onunla böyle kariyerimizde çok benzer noktalar var. O da ilk başta böyle cazla başlamış. Sonra gittiği ülke şeylerde, şehirlerde yuhalanmış.
Aa,
İşte
keşke Ajda da gelse bizim programımıza.
keşke gelse.
Ay.
Çok güzel olur. Gittiği şehirlerde yuhalanmış. Böyle kimse bir inanmamış başta. Sonra işte şarkıları böyle şey bulmamış.
Şimdi işte.
Hiç Türk değil. İşte Avrupa işi, bizim yöremize ait değil falan.
9-8'lik demiş.
Aynen. Böyle o yüzden Ajda'nın hayat hikayesini çok seviyorum.
Hmm.
O okusa çok mutlu olurdum.
Ay ne güzel oldu. Niye olmadı? Neden olmasın ki? Buradan açık çağrı.
Olabilir belki.
Anasını satayım. <laughs> Hadi bakalım.
Ajda.
Biz bu. Peki. Olduğun endüstri, yani müzik endüstrisi çok cinsiyetçi. Yani biraz kırılmaya başladı gibi. O da tamamen ifşa şeyinden korktuğu için insanlar bence sadece Twitter'dan daha doğrusu.
Hı hı.
Ne değiştirmek isterdin müzik sektöründe Türkiye'deki?
Ya bazı küçük şeyler var ama böyle genelden baktığımda, tüm resme baktığımda bunlar sadece can sıkıcı ve öncelikli değil yani.
Hı.
Mesela evet, fırsat eşitliği olmasını çok isterdim gerçekten. Her anlamda.
Hı hı.
Atıyorum benim yani hala ne giydiğim dert oluyor ama bir erkek sanatçı çıplak çıkabiliyor yani hiçbir sıkıntı olmuyor.
Ve çıplak çıkınca da aa ne kadar da cesaretli bir adam, bravo diyorlar.
Evet. Öyle bir şey. Ama bunlar hani yine ülkemizde şu an en minör şeyler kalıyor. Ben şu an müzisyenlerin sosyal haklarının acilen korunmasını, geliştirilmesini, değişmesini istiyorum.
Hı hı.
Müzik sektöründe depresyon çok büyük bir yara şu an.
Evet.
Ne olacağımız hiç belli değil. İlk önce bizim işlerimiz iptal ediliyor.
Hala yasak var. Müzik yasağı.
Müzik yasağı hala var. Yani diğer şeyler yine yani bu çok acı bir şey ama acının ya da derdin işte şeyi olmaz, hiyerarşisi olmaz ama gerçekten önce bunlar yani acilen bunların değişmesi lazım.
Sıralaması. Bizim ülkede var. Evet evet.
Diğer konular mesela yaratıcılığın çok noksan olması, fikir hırsızlığı çok başıma gelen. Bunlar o kadar minör kaldı ki artık. Ben sadece şu an sağlığımızın yerinde olmasını, hayatta kalabilmemizi istiyorum.
Hı.
Sonra o fikir hırsızlarına tek tek falan.
Çat çat. <laughs> Evet.
<laughs> Onlar zaten sonra yine gelişir, güzelleşir. Ama önce acilen müziğin Türkiye'de bir meslek olduğunu toplumun kabul etmesi ve de böyle geniş kitleli insanların da seslerini çıkarmasını istiyorum.
Evet ya. Hobi sanıyor insanlar.
Yani bu kadar çekingen, korkak olunmamalı.
Evet ya.
En azından ya müzik yasağını eleştir. Bu çünkü senin barındırdığın bir sürü müzisyen arkada, teknik ekipte, sahnede, Dansçından makyözüne herkes buradan para kazanıyor.
İşin yani.
Sorumlu olduğun insanlar var ve buna sesini çıkarmak zorundasın yani.
Evet.
Çünkü bugün çıkarmadığında birkaç ay sonra konserler azaldığında pişman olacaksın.
Yapıyorlar işte. Aynen. Bir de hayır, gittikçe daha dışı. Şimdi şey çıkmış. Maksimum 5 gün arka arkaya bir yerde konser verilebilir falan gibi.
Bir de böyle hani milim milim değiştiriyorlar ya.
Ya ne alaka? 6. gün konser ölüyor muyuz yani?
<laughs> Çok can sıkıcı.
Çok komik. Neyse. Evet çok yani gerçekten o şey önemli. Belli bir kesim var her şeye böyle hani haklarını arayan ve ses çıkaran. Belli bir kesim de hiç sesini çıkarmıyor. Başka yerden para kazanıyor olmalılar yani onlar hani.
Ya senin işte başta dediğin şeye geliyoruz. Bu sefer seslerini çıkaranlar da böyle şey oluyor.
Evet.
Aramıza almayalım.
Aynen.
Hani bu çok çıban oluyor.
Aa, bu çok çok sivri bu falan diye. Aslında normal sen <laughs> hayatta kalmak için bir dileğini belirtiyorsun yani.
Aynen öyle.
Evet çok saçma bence de.
Aynen öyle.
Bilmiyorum, umarım değişir yani, ne diyeyim.
Umarım.
Biraz karakter meselesi de aynı zamanda. İşte şeyde de röportajlarında da sen işte sosyal medyada da şarkılarında da seni sektörde aktivist olarak tanımlayabiliriz. Ama başta dediğim gibi aslında normal yaptığın şey.
Hı hı hı.
Bu aileden gelen bir şey mi? Yoksa
Aileden şu yönüm geldi gerçekten. Annem her zaman iki kızını da böyle ayakları üzerinde duran, güçlü insanlar olarak yetiştirmek istedi.
Hı.
Ama aileden şey de geldi yani hani müzik Türkiye'de olmaz, yapamazsın. Bu sektörde barınamazsın.
Hı.
Bir müzik yasağı da bizim evde vardı. <laughs> Konser yasağı. Aileden o da geldi ve benim şunu kabul edecek beynimde bir lob, böyle bir data yok yani. Dünya üzerindeki herhangi bir kadının hakkı olan bir şey bana verilmediğinde ben böyle kısa devre oluyorum, yanıyorum. Hani nasıl? Böyle bir şey yok bende, bilgi yok kafamda. O yüzden hani konser veremezsin ne demek o yani? Hani öyle bir şey asla kabul edemedim ve bu hani yapamazsınlar, işte insanlar ne derler, giyemezsinler, bunları konuşamazsınlar falan aslında hani hadi ailede başladı diyelim ama böyle çekirdek toplumda, mahallede başladı diyebiliriz yani.
Giyemezsin, gülemezsin. Hı. Sen İstanbul'da mıydın hep?
Evet evet aynen.
Hı.
Hep İstanbul'daydım. İstanbulluyuz ama işte bildiğin bir orta sınıf yani böyle hafif modern muhafazakar.
Evet evet.
Her konuda çok modern ama işte bazı konularda evet.
Bazıları da aynı. Kızım bu da yani falan.
Özellikle cinselliğin tabu olması.
Hı.
Bu da mesela beni böyle nasıl ya hani neden böyle neden diye bağırasım geliyor.
Evet ya, öyle. <laughs> Bence zaten cinselliğin o tabusunu kaldırsak o kadar çok problemi çözeceğiz. Bu agresifliğimizin de bundan olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle canım.
Öyle. Gerçekten öyle. Neyse. O zaman çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim hem sana hem sizlere hem Kız Başına'ya. İyi ki böyle bir şey yapıyorsunuz. Umarım daha çok birlikte çalışırız.
İnşallah, evet. Çok ben de sana Kız Başına adına ve takipçilerimiz adına teşekkür ederim.
Ne demek.
Çünkü bizim bu peşinden koştuğumuz konuları müzik sektörüne taşıyan sensin aslında. Yani bir yandan böyle sıraladığımızda üstlerdesin. Umarım bir yerlere ulaşır hem bizim konuştuklarımız hem senin söylediklerin. Bakalım, umutluyuz.
Bir de bitmeden şeyi de söyleyeyim. Sıradaki şarkımı böyle ufak bir dinledin mi TikTok'tan oradan buradan? Yabani.
Evet, TikTok'ta evet gördüm.
Yabani geliyor. Bence siz çok seveceksiniz. Kız Başına ekibi ve dinleyicileri ve takipçileri çok sevecek.
Yani senin yakın zamanda güzel haberlerini böyle sırayla hep alacağız gibi duruyor. Bakalım.
Umarım. Çok istiyorum.
Ağzını sağlık şimdiden.
Ben çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın. Biz burada <laughs> şap değil. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.